Evet arkadaşlar. Balığa gidiyoruz.
Yine balık yolculuğu. Bu sefer Pertek tarafına Orhan Yiğit'in merasına davetliyiz.
Evet.
Elazığ'a gideceğiz. Onu da alıp beraber yolumuza devam edeceğiz. Gerçi o kendi arabasıyla geliyor. Elazığ'dan sonra beraber
Aynı araba.
yolumuza devam edeceğiz. Bakalım merasını çok methetti. Görelim. Allah kazasız belasız gidip gelmeyi nasip etsin. Temiz balıkları da çekmeyi nasip etsin inşallah.
Evet.
Orhan'ın merası şöyle. Kendisi orada olta atıyor. Arabamız yanımızda. Yer dümdüz. Şurada onun oltaları. Sağda da benim 6 tane kamış. Bakalım, yeni geldik. Oltalarımızı konumlandırdık. Biraz dinlenip çay koyacağız. Bakalım. Rastgele inşallah. Büyük gelir. Yosunun dibinden aldı. Burnu sazan.
Limit üstü.
Dur hemen kapatma. Şöyle. Yemimiz bu. Çift SF mısır. Orhan filesini çıkardı. Ben fileye balık koyacağım dedi. Balık vurdu. Vallahi ermiş adam. Helal olsun. Keşke fileni 2 saat önce çıkaraydın. File Kerem'in elinde. Balık sola gidiyor.
İyi. Ama salarız bir daha, bir şey olmaz.
Hele Kerem çık oradan. Yo yo, bu limit üstü diyor. Suda küçük görünür. Aha. Aynalı. Burası biraz koydur ya. Koyda aynalı çok olur. Ha. Orhan Usta'nın balığını.
Salacağız. Limit altı olduğu için salıyoruz.
Evet.
Salmıyoruz.
Balıkları almıyoruz. Kerem Usta bu zevki kendine aldı. Oğlum babanı gönder desene. Neyse büyüsün de gelsin diyelim.
Hadi büyüsün de gelsin.
Bu rahat 2 kilo var ya. Şişi yatırdı yere.
Şişi yatırdı yere. He.
Şiş yamuk kaldı, göster baba.
Şişi yatırmış yere bak.
Aa bu geri çarptı. Gelmiyor.
Ha ha.
Geri vuruyor vallahi.
Çok sıkma elinde ha.
Yok yok sıkmıyorum abi, salıyorum. İyidir abi.
Abi sanki rahat bir 4 kiloya yakın.
Yan gidiyor.
Heh, o iyidir Orhan.
He iyi.
Kaya çarptırma. Maşallah. İşte bazıları buna 5 kilo diyor, biz buna 3 kilo diyoruz.
Evet 3-3,5.
<laughs> Biz 5 demiyoruz buna. <laughs> Neye gelmiş?
Bir dakika.
Boncuğunu göster.
Yemimi de göstereyim. Sürpriz olsun. Hı.
Şansımız 2 tane arka arkaya vurdu. Bak 5 dakika aradım.
Heh.
Evet. Yem bu.
Evet. Yuvarlak plastik top. Yüzen. Yani gece sabaha kadar küçük balık vurdu durdu. Bizi uyutmadı. Şimdi sabah oldu. Güneş doğdu. Kerem uyuyor. Orhan yemleri değişiyor. Ben de kendi yemlerimi değişeceğim.
Güzel bir aynalı.
Balık vurdu.
Evet, sabahın üçüncü balığı. Suyu çek. Evet, balık o tarafa gidiyor.
Evet. Balık limit üstüdür. Maşallah. 2 kilo civarı.
Yok.
Evet, oltamıza balık vurdu valla.
Hele bir bakalım. Yosuna giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Çık oğlum balık.
Balık nasıl yan gidiyor?
Oraya geliyor. Ha, iyi balıktır. Kuyruğunu gördün mü büyüktür.
He he, büyüktür.
Bak ben sıkmıyorum. Dikkat et elime.
Balık iyidir.
Ben sıkmıyorum. Balık gittiği gibi ipi götürebilir.
Evet, balık buraya geliyor. Üf. Balığa bak, iyi balık.
Orhan güzel bir pullu geldi. Güzel bir pullu geldi.
2-3 kilo civarı. Evet, kuyruğunu gör.
Babacığım balığı al. Balığın manevralarını al.
Bak balık kafa atıyor.
Atsın, ben gevşek tutuyorum. Sıkmıyorum ki.
Üf, balık çok iyi bir balık. Temiz. Kocaman.
Evet.
Ha böyle yordun mu alacaksın. Bu seninkinden çok iyidir ha. Dur babacığım. Bak yandan almış, zorlasam gidecek ha.
Balık 4 kilo civarı.
Dur kapatma.
Görüyorsunuz. Düzlek bir yer, hiç derinlik yok. Meramız orada. Evet.
Ay babacığım ay. Çok güzel. Evet dostlar. Meramızda mıntıka temizliğimizi yaptık. Avımızı sonlandırdık. Yola çıktık, gidiyoruz. Hemen yerimize de başka bir balıkçı kondu. Bu işler böyle maalesef.
Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Feribota gidiyor.
Dönüş yolculuğu başladı değil mi?
He.
Çok yorucu ama çok keyifli bir av yaşadık. Sıcak olduğu için biraz erken <coughs> bitirdik avımızı. <coughs> Orhan da önümüzde gidiyor.
Evet, önümüzdeki araba da Orhan abinin.
Evet. Orhan bizi merasına davet etti. Gerçekten
Güzel bir meraydı.
met ettiği kadar varmış.
Arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Feribottan çıkıyoruz. Gidiyoruz evimize yatıyoruz. Arkadaşlar güzel bir av oldu. Peltek civarında avlandık.